Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sümeyye.
Ben Hasan.
Ben de Enes.
Ve bugün sizlerle birlikte bir tane kurabiye oyunu oynuyoruz. Cookie Run Kingdom. Ve arkadaşlar şu gachadan agar agar kurabiyesini açmayı düşünüyoruz.
Komik ismi arkadaşlar.
Evet, şimdi de başlayalım.
Agar agar. Bir tane deneyeceğiz bismillah.
Oh. Evet, açalım.
Bakalım ne çıkıyor.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Havalı oluyor arkadaşlar.
Oo, şuna bak.
Oo. Animasyonu geçmeyeceğiz tabii ki de, çok güzel çünkü animasyon.
Hmm. Evet ve basacağız.
İzlemeden olmaz.
Hoppala.
Enes ablam bastı.
Ve ne geliyor?
Bakalım.
Bismillah.
Oh, bir tane.
Hayır ya.
Oh. Taş geldi bir tane.
Bir tane daha.
Son bir tane daha açalım.
Son hakkımız.
Hı.
İnşallah düzgün çıkar. Dua edin dua şerefsizler.
Tabii tabii.
Arkadaşlar lütfen dua edin, güzel bir şey çıkar.
Tanesi. Hmm.
Ben basacağım.
Ben basayım. İkimiz.
Hoppala.
Tamam. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Hmm, bakalım.
Oo.
Oo. Oo.
Oo.
Bu ne?
Şeytan kurabiyenin bir şeyi.
Bir şeyleri.
İlginç.
Tam yetmiş iki kaldı.
Neyse, başka ne yapsak?
Agar agarı çıkartamadık.
Aa, bunu da aldım. Ee, başka bir şey denesek. Mesela başka ne yapabiliyoruz buradan? Oo, yüz tane bundan alırsak bundan bir tane açabiliyoruz. Bin tane alırsak bundan açabiliyoruz.
Bu da yakışıklı.
Hmm, ilginç.
on tane açacağım.
Bir tane savaşa gidelim mi?
Gidelim hadi gidelim.
Kurabiyelerimiz de bunlar.
Evet arkadaşlar.
Harika. Şimdi gidelim bari savaşa.
Oyunu daha dün indirdik. O yüzden biraz az var.
Biraz oynamış gibi olduk.
Hmm, yani dün biraz oynadık aslında.
Evet ve başlayalım. Evet. Şimdi böyle.
Başlanıyor.
Başlayacağız.
Başladık.
Oh.
Bismillah. Nasıl da kuru.
Hmm, burada bir şeyler yazıyor.
Bakın arkadaşlar nasıl da yiyor.
Arkadaşlar şu, şu bizim karakterimiz.
Çok tatlı. Evet ve başlıyor. bir de üç.
Wow.
Peki auto var.
Auto.
Aa, bekle,
Uy uy
Oha, kendi
ona
uy.
yapıyor.
kendi yapıyor.
Kendileri oluyor.
Bu güzelmiş.
Güzel güzel.
Auto.
Hmm.
Kendi yapıyor bu.
Auto'ya bas da kendi yapsın ya.
Oy. Bunlar çok güzel.
Çok güzelmiş hayatı.
Hı hı. Evet. Dur. Aa, buradan hızlı koşuyorlar. Buna bak.
Tamam, ikisi de kalsın, çok hızlı koşuyorlar. Döne döne hızlı hızlı.
Bir beş. Böyle kalsın bakalım. Bunlar ne?
Auto'yu bence çıkar, kendimiz yapalım, daha eğlenceli oluyor. Abla.
Yo, auto bak bizden daha iyi yapıyor resmen. Baksana.
Ya direkt basıyor zaten şerefsiz.
Bekle. Burada ne diyor?
Ne değil?
Um, ilk başta buna basarsan ilk kurabiye oluyor. Ha, ilk bu oluyor. Tamam.
Ne internet kasıyor? Ha.
Ha. Bak biz buna bastığımız için önce bu oldu. Şimdi ha. Sanırım biz bunları bastık mı önce onların güçleri kullanılacak.
Ha.
Ha, zaten savaş bitti. <laughs> Kolaymış.
Şu biraz erken bitiyor aslında.
Hı.
Brawl Stars'ta hani Brawl Stars bir tane oyun kurmuştu.
Harika. Oh.
İsmi neydi onun? Dilimin ucunda.
<laughs> Çok tatlı. Exit yapalım.
O oyuna benziyor. Durunca hareket vuruyor ya.
Oo, bu, bu kurabiye de güzelmiş. Rockstar kurabiyesi. Hmm.
Rockstar.
Güzel. Para kazandık.
Bir tane daha maç.
Yok yok biraz bakalım şeyler yapabiliriz.
Kekin.
Neyse.
Ben bir şey görmüştüm.
O zaman
Atla. Gözü kapat, gözü kapat.
şey,
Tamam direkt gözü kapatalım, çok uzun sürüyor.
Gözü kapat, gözü kapat.
o zaman onun yanına gidelim diyor kurabiye. Peki bekle.
Direkt çıkalım, çok uzun sürüyor.
Enes.
Ablam söyleyene kadar video.
Tamam.
Oho.
Tamam. Um, şuna gitsek mi?
Gidelim.
Bir tane şey.
Burada krallığımıza geri dönebiliyoruz.
Ben bunu görmüştüm.
Değil mi? Bekle internet.
Gidebiliyor muyuz artık?
Bekleyin arkadaşlar, internet biraz kasıyor.
Aç.
Ve arkadaşlar krallığımıza geri döndük ve beş, beşinci seviye oldu.
Arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
Hmm.
İsmimiz de Anne Telliği.
Annenin terli.
Annenin telliği.
<laughs> Evet.
Anne telliğini başka birisi koymuş şöyle.
Yok bekle. Bunu yapmamıza gerek yok.
Şöyle.
Evet orası.
Bekle.
Neyse yapalım.
Böyle oluyor.
Tamam. Um, şimdi ne yapsak? Storage. Oh. Buradan bakabiliyoruz. Hmm, X P star geliyor.
Karakterlerimizi
Hmm.
Abla bunları satabiliyoruz bunların
yükseltelim.
Hmm.
ikisini.
Ee, onları bence satmamıza gerek yok. Tamam, kaçırır Hmm.
Bakacağız. Bir şeyler biliyor muyuz acaba?
Burada yok.
Yok.
Burada ücretsiz hediye mi varmış?
Aa, açalım.
Oo,
Aa,
Tam
alalım bari.
hadi bismillah.
video.
Oo, bu da ne?
Oo.
Ha, iyice de.
Tamam.
İlginç.
Para, bayağı paramız oldu.
Kurabiyenin güçlerini alın. Güzel. Ee, başka ne yapsak?
Abla ha bunlar ne?
Ee,
Bunların ikisi de.
bunlar mı? Ee,
Hmm, bunlar.
Yer
burada
Ha,
değiştirebiliyoruz.
yerde bunu yapmamıza gerek yok şimdi.
bunlar yer değiştirme.
Evet.
Evet. E, başka ne yapabiliriz? Hmm. Bari biraz bak bak. Bari biraz e, şey baltalar yapalım. Zaten bayağı bir şeyimiz var. Şu ağaçları da şey yapmamız gerek ya.
Oha abla.
Ay, daha yok.
Bir balta ihtiyacımız var. Şunu açalım.
Hmm.
Şu ağaçları yapalım daha fazla.
Onun için üç tane olması gerek.
Baltamız yok mu üç tane?
Balta yapıyoruz o yüzden Hasan. Sence ne için yapabiliriz?
Evet.
Bekleyin. Şimdi baltalar yapıldı mı biz geri döneceğiz arkadaşlar.
Aç bir
Evet arkadaşlar, şimdi yeterince baltamız oldu bu ağaçları kırmak için.
O sıcak. Sıcakmış.
Evet, kırıyor. Güzel.
Yarışmacımız Yaşar.
Şun.
Mükemmel bir atlayış.
Evet. <laughs>
<laughs>
Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış.
Harika. Artık daha da büyük oldu. Burası neden gölge var bilmiyorum. İlginç. Neyse bir tane daha baltam pişmiş.
Yarışmacımız Yaşar
Güzel. Onu demene gerek yok. Bir şey diyor. Ee, bir şeye ihtiyacın var mı?
mükemmel bir atlayış.
Yok, teşekkürler.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz şu an baklava yiyoruz.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Yazın çünkü baklavasının nesini biliyor musunuz?
Evet.
Baklavayı aldın, ters çevirin. Baklavayı lezzetli.
Yiyince fış diye bir ses gelecek.
Onu demene gerek yok Hasan, zaten biliyorlar.
Fış.
Bakalım. Ha, kurabiyeler. İyi. Ben bu kurabiyeyi valla bayağı almak istiyorum, bir de şunu. Agar agar kurabiyesi. Hmm.
Yok a yok anar anar.
Epikmiş valla.
Anar akar.
Hmm.
Ananam.
Hey.
<laughs>
Öyle demeyin. Her neyse.
Ananın.
Um, bari son bir kere daha savaşalım. Bekle. Kurabiyelerimizi aslında şey yapabiliyoruz.
Ananın terliği. Keşke ananın terliği yapsaydık.
Hmm.
<laughs>
Gerek yok. Şşş, düşünüyorum diyor. Her neyse. E, dur bir dur bir.
Buradan buradan sen de düşünme düşünme düşün.
Enes dur bir. Enes yapma. Her neyse. Kurabiyelerimizi bence yükseltelim. Levelleri sadece az. Bak bence şunu yapalım. Bu
Bir seviye.
Develop.
<laughs> çok tatlısın.
Develop. Tamam.
Tamam. ım, kaç tane kullansak?
Bir seviye. İki seviye. Üç tane.
Altı.
Ha.
Tamam.
Kaç seviye?
Bence bunu üç seviye yapalım şimdilik.
Bakay. Üç seviye.
Harika.
Seviyemizden, seviyemizden çok var.
Güzel. Um, bu da ne? Sol.
Arkadaşlar seni seviyorum.
Neyse, ne yapıyorsun? Ne diyor?
Sana ne?
Neyse. E, bunu da üç seviye yapalım. Hasan. Tamam. Güzel. Gayet güzel.
Hmm.
Kardeşim bağırıyordur,
Çilekli,
Um,
ablam Hasan diyordur.
çilekli kis. Çilekli kis.
sakin. Tamam.
Kendimizde üç seviye yaptık. Yaptık.
Hmm.
Tik tik tik.
Enes, sakin olun. Videodayız. Güzel. Şimdi son bir tane daha savaş yapalım da.
Na na na.
Bu sıcak. <laughs>
Hot. Mm, mm,
Evet, şimdi de şuraya geçelim.
Abi sıcaktır, geldik buraya.
mm. Agara.
Sakin olun, sakin
Abi ne yapar
Ready.
sakin, sessiz durun.
sıcaktır.
Go.
Tamam. Vay, iki yüz üç tane şeyimiz var. dokuz bin, yedi bin. Ha, şu anda yedi bin gücümüz var. Hmm. Edit başka kurabiyemiz yok. Hmm. Tüh ya. Sizce yeter mi yedi bin? Bu da dokuz bin diyor.
Yeter.
Gene de bir deneyelim şansımızı. O yapar tek başına.
Bir deneyek boğacağız.
Den deneyelim.
Bir deneyek bir boğacağız.
De, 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 de,
Deneyelim.
Bir, bir deneyek bir boğacağız.
deneyelim.
Evet.
Küfür olarak demek istemedim.
Ay auto olsun Enes.
Yap yap yap.
Ne yaptın Enes?
Anam. De.
Um, bekleyin.
Geliyoruz. Arka Arkadaşlar ablam hala gelmedi. <laughs> Devam ediyoruz çaktırmadan. Ablam gelmedi. Oyunu da bilmiyor çok. <laughs> Çok komik olacak. Abla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda geri döndük ve devam ediyoruz. Son bir iki tane daha maç atalım.
Ablam biraz kızdı. <laughs>
Her neyse, umarım Hasan kötü bir şey dememiştir.
Hmm, bakacağız videoya.
Bir şey olmaz. Um, şimdi auto yapsın.
Oluyor.
Baksanıza nasıl da yapıyor. Bu arada ezan okunuyor, sesini kıstık.
Biz daha yapıyoruz.
Haberiniz olsun.
Hı hı. <laughs> Şu şey, şu keklere bak küçük.
Yerim onları ben.
Ben de yerim.
Şurada da ne kadar, evet, resmen
Yerim arkadaşlar ben onları. Şaka olarak değil ha, gerçek diyorum.
resmen.
Halup diye yerim.
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Haş.
Bak şurada da arkadaşlar şeyimiz var. Um, ne kadar ne kadar ilerlediğimizi yapıyor, evet, gösteriyor.
Kaç tane ilerlediğimiz?
Şimdi bu savaşta bitince bakalım ne olacak.
Su içeceğim. Lık lık lık. Su içeceğim bedava lık lık
Hmm.
Neredesin?
lık.
Hmm. Burada başka kişilerin de hangi kurabiyeyi aldıklarını gösteriyor.
Lık lık lık.
İlginç. Ve bitti işte bu.
Oh çok şükür ya Rabbi.
Çok güçlüyüz biz ya.
Su içtim ben.
İşte bu victory, yani kazandık.
Victory.
Uuu. Hmm, kristaller almışız. Güzel.
Bir tane kristal.
Bence exit yapalım.
Arkadaşlar nasıl sesimi değiştirdiğimizi biliyor muydunuz?
Şaş şaşkın.
Arkadaşlar ben sadece burnumu kapattım.
Oo, bekle burada. Enes bekle. Burada baş ilginç bir ım, şey var, orman var. Arkadaşlar şimdi biz bu ormana git e, eğer sizin bizim ormana gitmemizi istiyorsanız bu videoya e, on like atın ve sıradaki bölümü yapalım
on like atın arkadaşlar.
Abartmayın. yüz like atın.
arkadaşlar. Hayır, on like Hasan.
yüz yüz yüz.
Hayır hayır, sakin ol.
yüz yüz.
Arkadaşlar on like attınız mı biz sıradaki bölümü yapacağız ve şimdilik görüşürüz.
yüz atın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. yüz atın.
on.
No.
Tamam, uzatma Hasan.
yüz.